İsmim Ergun Yetkin. 1957 yılında Gaziantep'te doğdum. İlk ortaokul ve liseyi Gaziantep'te okudum. Evliyim, iki kızım bir oğlum var, dört torunum var. 1972 yılında babamla ticaret yapıyorduk. Gaziantep'e bir tül fabrikası kuruldu. Tülü satarız ama kim tül alır falan diye korkarak tül işiyle tanıştık ve bunun alım satımını yapmaya başladık. Tülü alıp satarken babama ben üretime girelim, tül üretelim diye söyledim. O da akıllı adam üretici olmaz, alıp satar diye bana söyledi. Ben ama hep alıp satmayla olmaz, üretelim, üretelim diye bu içimde böyle bir arzuydu. Üretim yapma hevesiyle işe başladık. Tabii bir sürü engelle karşılaştık. İşinizi sevdiğiniz takdirde bu engeller sizi rahatsız etmiyor. Bunları aşarak bugünlere geldik ve çok küçük bir firma kurduk. Naylon iplik ve polyester iplikle tül üretiyorduk. Müşterilerimizin de talepleri geri dönüşüm ipliğiyle üretilen tüller üzerineydi. Birleşmiş Milletler Göç Örgütü Girişim Geliştirme Fonu'ndan aldığımız destekle geri dönüşüm iplikleriyle üretim yapmaya karar verdik. Her türlü krizi gördük ama krizin böylesini görmemiştik. Pandemi döneminde dolu dolu çalışıyoruz. Bir üretimde bir aksamamız yok. Bunu yönetmek için de çok çaba sarf ediyoruz. Şimdi bir firma Ar-Ge'ye ve yeni teknolojiye çok önem verip dünyada ne olup bittiğini bilmesi lazım. Biz de Ar-Ge bölümümüzde böyle teknolojik kumaşlar, geri dönüşümden kazanılan ipliklerle yapılan kumaşlar, karbon fiberle yapılan dayanıklı kumaşlar üzerine kendi fabrikamızı konsantre edip yeni teknolojilere daha dayanıklı kumaşlar üretmeye çalışıyoruz. Firma olarak paylaşmadan yanayız. Personelimizi işçi gibi görmüyoruz. Burada hepimiz buranın sahibiyiz gibi görüyoruz. Elimizden geldiğince ilgi gösteriyoruz. Teşekkür ederiz.